Söylemeden edemeyeceğim. Şimdi sizinkiler sana ulaşamayınca kızmasın. Telefonun şarjı da yok.
Kim kızacak misket? Babam mı?
Biliyorsun sen eve geç gidince Şeyda...
2 dakika rahat versin be misket. Zaten onunla evde geçirdiğim her dakika cehennem hayatı gibi geliyor bana.
Biliyorum haklısın ama bir sorun çıkmasın diye.
Kınalı kuzum. Bu dakikaların sonrasında sorun yaşamak şu an seninle olmaya değer. Hem de her saniyesine değer. İnan bana.
Rüzgar, senden böyle uzak kaldığımda, seni dayanamayacak kadar özlediğimde hep kokunu duyuyorum biliyor musun?
Boşuna para vermiyoruz herhalde parfüme.
Ya öyle değil. Teninin kokusu. O kadar güzel ki. Hani burada geceyi beraber geçirdiğimiz zaman kokunu bir daha hiç o zamanki gibi yakından duymayacakmışım gibi geliyordu. Hep uzağında kalacakmışım gibi.
Bırakmam ki seni misket. Bırakamam ki. Uzağımda olamazsın sen benim.
Şeyda.
Galiba.
Ne oluyor burada? Pembe, Neva nerede?
Neva nerede öyle mi? Sen git bir köşelerde ağla zırla dağıt iç. Neva nerede ha? Sana bin kere söyledim Safa. Başı dertte dedim, dinlemedin beni.
Pembe, Neva'ya ne oldu? Çabuk söyle. Neva nerede?
Bırak, Neva'ya bir şey olmadı. Çetin Bey sayesinde Neva çok şükür yaşıyor. Senin yapacağını Çetin Bey yaptı. İsmail denen şerefsiz Neva'yı bıçaklarken kendini önüne atmış. Sen neredeydin Safa? Ha? Sen neredeydin?
Sen ne diyorsun kızım? Ne bıçaklaması? Söyle anlat. Ne oldu Neva'ya?
Sen onu başından beri yalnız bıraktın. En başından beri yalnız bıraktın. Sana bin kere dedim. Ne olur o çalışsın ama yanında git, yalnız bırakma dedim. Dinlemedin beni Safa, dinlemedin. Bırak.
Pembe. Pembe buraya gel. Pembe!
Açma misket.
Olmaz Rüzgar. Yani zaten vazgeçmez biliyorsun. Dün geceden beri bir sürü şey yaptı. Sabah bu tuvalet olayında iyice şüphelendi. Çıldırır yine.
Ay lanet olsun.
Rüzgar lütfen sakin ol, tamam mı? Alo Şeyda?
Miskeciğim, rahatsız etmiyorum umarım. Ne haber?
Yok etmiyorsun.
Ha sen uygun musun yani, sevgilinle misin yoksa? Ha Misket? Güner'le misin? Sevgilinle misin?
Değilim Şeyda, yalnızım şu an. Hem neden sordun? Yani bir şey mi var? Güner'i mi arıyorsun?
Yok hayır, öylesine sordum ben.
Yani eğer öyleyse <laughs> rahatsız etmeyeyim diye. Yalnızsın yani şu anda.
Yalnızım dedim ya Şeyda.
Sen evde değil misin Misket? Anneannemler yok mu?
Onlar Füsun ablalarda.
Ha öyle mi? Peki senin Rüzgar'dan haberin var mı?
Efendim?
Rüzgar'ı diyorum. Biliyorsundur sen.
Anlamadım Şeyda, ben nereden bileyim şimdi Rüzgar'ın nerede olduğunu?
Anlamayacak bir şey yok ki Misketciğim. Sabah evden birlikte çıkmadınız mı siz? Yani o yüzden haberin vardır diye soruyorum. Cevap vermiyor telefonla onun için.
Bilmiyorum. Yani Rüzgar'ı takip etmiyorum ya.
Ya öyle mi? Tamam o zaman. Senin haberin olursa ararsa filan, yani anneannem arar diye söylüyorum. Bir haber verir misin? Ben merak ettim de.
Tamam Şeyda, haber veririm.
Anneannemler Füsunlara gitmiş. Bunlar kesin evdeler, beraberler. Bir de ben takipçisi miyim diyor ya. Yalancı ya. Yalancı pislik ya. İnşallah benden beter olursun Misket. İnşallah benden kat be kat beter olursun. İnşallah.
Merhaba, geçmiş olsun. İçerideki bıçaklanan hastayla beraber mi geldiniz? Hasta şu an kendinde değil. Siz ne olduğunu biliyor musunuz?
Ben bilmiyorum. Yani ben de sonradan bana da anlatamadı.
Peki o zaman. Hastanın kendisine gelmesini bekleyeceğiz. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun.
Orada.
Neva. Neva.
Ay.
İyi misin sen?
Çetin durumu nasıl? Nasıl?
Çetin çok kötü Pembe. Oluk oluk kan akıyordu. Taksi kan gölüne döndü.
Neva ya sana daha kötü bir şey olsaydı ha? Ya sen bıçaklansaydın? Ayrıca senin o herifin yanında ne işin var yapayalnız? Seni tenhada nasıl yakalayabildi o şerefsiz? Ya daha kötü bir şey olsaydı Neva?
Safa, şimdi bunların konuşmanın yeri mi ha? Neva'nın hayatını kurtaran adam içeride can çekişiyor, seninle konuşuyor.
Hasta çok kan kaybetmiş. Acil 0 RH negatif kan lazım. Ameliyata alınacak.
Ay benim kanım da uymaz ki şimdi.
Benim kuyuya ben veririm.
Gerçekten verir misin Safa? Hadi gidin. Hadi.
Gel.
Misket Hanım'ın sonuçları Güner Bey.
Ah, tamam, teşekkür ederim.
Yalnız testlerin tekrarlanması gerekiyormuş.
Neden? Down sendromu mu?
Evet, maalesef Güner Bey.
Safam benim. Sen ne iyi bir adamsın Safa.
Bırak Pembe ya. Ben yardım için yapmadım. Elimde olsa o şerefsiz bir kaşık suda boğarım ben.
Ama sen kanını verdin Safa. Yaşasın iyileşsin diye.
Ben borcumu ödedim Pembe. Kan borcumu ödedim. Bakın orada ne olduysa akan kan benimki olmalıydı. Ama şunu kafanıza sokun. Eğer o Çetin denen itin bu işte bir parmağı varsa... verdiğim kanın 100 kat fazlasını alırım. Neva şerefsizim bunu yaparım.
Tamam bir tanem, sinirlenme ne olur. Hadi git artık, bak bir sorun çıkacak. Aramaya başladı bile.
Tamam. Tamam gidiyorum. Ama şunu bil ki Misket. Şeyda seni her aradığında böyle yüzünün düşmesine, canının sıkılmasına dayanamıyorum artık. Allah kahretsin ya. Şu hale bak. Yani kız sürekli, sürekli böyle bir aralıktan çıkıveriyor. Canını sıkacak mutlaka bir şeyler buluyor.
Rüzgar, Rüzgar ne olur sinirlenme bu kadar. Bak ne güzel beraberdik. Bu bir anlık mutluluğumuzu bozmayalım. Ben çok huzurluyum, çok mutluyum. Sen de üzülme. Ya bak beraberdik, baş başaydık, tadını çıkaralım. Ya ben sana git diyorum ama hani Nemide annem, Şadan abi gelir de seni görürler, bir problem olur diye git diyorum. Ne olur yanlış anlama.
Tamam bir tanem. Tamam gidiyorum. Al işte. Niye öyle şimdi bu adam seni?
Rüzgar. Efendim Güner Bey.
Merhaba Misket. Tahlil sonuçların geldi de.
Evet.
Sıkıntılı bir durum var. Bir yere uğrar mısın? Yeniden yapılması gerek.
Aa, öyle mi? Hı. Ters bir şey mi var?
Yo, ters bir şey yok. Ama bir kere daha yapılsa iyi olur.
Ha, anladım. Tamam.
Bu adam da abarttı artık ama.
Rüzgar asıl sen abartıyorsun. Adam tahlil sonuçlarının çıktığını söylemek için aramış.
Şeydan dediği doğru galiba. Yani insan doktor oldu mu rahat rahat yerinde oturamıyor. Yani mutlaka endişe edecek birilerini buluyor. Hayır anlamıyorum. Bu adam hiç dinlenmez mi ya?
Ay Rüzgar sana kaç kere anlatacağım. Bu adamın hayatı, işi. O kadar.
Bir de sensin galiba.
Rüzgar yapma böyle ne olur. Yani böyle gereksiz kıskançlıkları bırak da Şeyda'nın yanına git bir an önce. Asıl sorun o zaman çıkacak sen onun yanına gitmezsen.
Tamam bir tanem. Tamam. Seni seviyorum. Hem de çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.